Herkese merhabalar. Fiat Gürses Satış Danışmanı Melike ben. Bugün sizlere leasing programından bahsedeceğim. Leasing nedir? Avantajları nelerdir? Leasing, kredi limitinizi etkilemeden araç satın almanızı sağlamaktadır. Leasing'den yararlanabilmek için vergi levhası gerçek ve tüzel kişi olmanız gerekmektedir. Leasing'den alabileceğimiz araçlarımız nelerdir? Fiat 600, Grand Panda, Fiat Doblo Kombi, Fiat Doblo Cargo ve Scudo araç olaraktan sizlere destek sağlamaktayız. Bu araçlarımızı almak istediğiniz zaman 12, 24, 36 ay seçenekleri sizlere sunmaktayız. Seçtiğiniz vade sonucunda sizlere vade bitiminde noter huzurunda yapı kredi üzerinden üzerinize devredilecektir. Seçtiğiniz vade sürecince aracın sigortaları sizlere aittir. Bu sigorta sürecinde sigorta danışanlarımız sizlere destek olacaktır. Avantajlarına baktığımız zaman kredi limitinizi etkilemediği için nakit para akışınızı başka bir yatırımlarınıza kullanabilirsiniz. Bu yüzden de diğer fırsatları kaçırmamış olursunuz. Leasing programımızdan bireysel müşterilerimiz faydalanmamaktadır. Bu program Tofaş tarafından yetkilenen Fiat bayilerimizde geçerlidir. Araçlarımız stoklarla sınırlı olup sizleri showroomlarımıza beklemekteyiz. İyi günler dilerim.